Bu bölümde Material Editor içerisinde sahnedeki modelimiz için bir malzeme hazırlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bir önceki eğitimde hazırladığımız diş modelimizi programda açalım. Bunun için sembol üzerine bir kez tıklıyorum. Açılan listeden Open komutunu veriyorum. Scene klasörü içerisinde yer alan Chapter thirteen Mat Editor Control adlı dosyayı seçip Open komutunu veriyorum. Evet, artık modelimiz için malzeme hazırlamaya başlayabiliriz. Bunun için öncelikle Material Editor'ü açmamız gerekir. Material Editor'ü açmanın birden çok yolu var biliyorsunuz. Öncelikle Toolbar'dan Material Editor simgesi üzerine gelip sol tuşla basılı tutup listeden Slate Material Editor'ü seçmek. Bir diğer yöntem Rendering ve buradan Material Editor ve buradan da Slate Material Editor linkine tıklamak. Bir diğer yolu ise M kısa yolunu kullanmak. Şimdi ben buradaki toolbar'ı kullanarak Material Editor'ü karşımda açıyorum. Şimdi modelimiz için artık malzeme yaratmaya başlayacağız. Bunun için öncelikle Materials kısmında standart kategorisinden standart adlı materyal alıp sahneye bırakıyorum. Ve tekerleğimi ileri doğru iterek modelime yaklaşıyorum. Gördüğünüz gibi üzerinde birçok kanal mevcut. Önce biraz malzememizi inceleyelim. Bu noktada materyalimin ön izlemesini büyütmek için ön izlemenin üzerine sol tuş ile iki kez tıklarım. Görmüş olduğunuz gibi ön izlememi büyüttüm. Şayet materyalimi Parameter Editor'de görüntülemek istersem bu defa buradaki başlığa çift tıklayarak görmüş olduğunuz gibi editörde materyalimin özelliklerine erişmem mümkün. Bu kısımda bizi ilgilendiren ilk şey buradaki Shader Basic Parameters kısmıdır. Burada materyalimizin türünü seçeriz. Blinn en çok kullandığımız türdür. Siz buradan örneğin bir metal malzeme yaratacaksınız. Metal'ı seçebilirsiniz. Ya da Phong ya da Stereo gibi seçenekler kullanabilirsiniz. Ya da Anisotropic seçeneğini de seçmeniz mümkün. Ancak biz genelde Blinn seçeneğini kullanıyoruz. Burada beni ikinci ilgilendiren şey Blinn Basic Parameters kısmıdır. Burada görmüş olduğunuz gibi bir diffuse kısmı var. Burada diffuse yanındaki renk kutusuna tıklayarak Color Selector'den herhangi bir renk seçebilirim. Örneğin ben kaydırma çubuğumu beyaz renge getirip buradan OK butonuna basıyorum. Yine burada Self Illumination kısmı var. Buradan Self Illumination'ı aktif edersem bu nesne, daha doğrusu bu malzeme kendi kendine e, parlatma özelliğine sahip olacak. Dilersem Color kutusunu işaretleyip bir renk verebilirim. Ya da bu seçeneği seçip buradan görmüş olduğunuz gibi kendi kendine bir parlama özelliği kazandı. Bir lamba gibi de düşünebilirsiniz. Buradaki Self Illumination bu işe yaramaktadır. Opacity kısmı ise malzememin göz, görünürlüğünü düşürmekte ya da artırmaktadır.
Şu an saydam sıfırda, yüzde ise opakdır. Şimdi öncelikle penceremi aşağı indiriyorum. Sahnemden bu malzemeyi atayacağım nesneyi seçiyorum. Ve tekrar penceremi büyütüyorum. Artık sahnedeki malzememizi de seçtiğimiz için hazırladığımız malzemeyi ona gönderebiliriz. Bu aşamada araç kutusundaki komutları kullanacağım. Malzememi sahnede seçmiş olduğum nesneye göndermek için araç kutusundan Assign Material to Selection tuşuna basıyorum. Ve böylece malzememi modelime atamış oluyorum. Şimdi malzememe bir isim vereceğim. Örneğin diş olsun. Malzememize rengini gönderdik. Şimdi sahnedeki, daha doğrusu modelimize rengini gönderdik. Şimdi bu modelimizin nasıl göründüğünü anlamak için toolbar'daki Render Production tuşuna basmamız gerekiyor. Basalım bu tuşa. Evet. Renkleri gayet iyi görünüyor. Ancak biraz yansıma ve parlaklık eklesem galiba daha iyi olacak. Kapatıyorum bunu. Bu işlemleri yapmak için materyalimin Specular Highlights altında yer alan Specular kısımlarını ya da Glossiness ya da Soften gibi kısımları kullanacağım. Burada öncelikle Specular Level'deki yansıma değerini artırıyorum. Daha sonra Glossiness değerini bir miktar artırarak bu yansımayı biraz ne yapıyorum? Keskinleştiriyorum. Yani sertleştiriyorum. Şu durumda yumuşak bir yansıma olacak. Ancak sertleştirirsem kes, keskin bir yansıma işlemi yapmış olacağım. Daha doğrusu keskin bir yansımalı malzeme hazırlamış olacağım. Şimdi malzememe yeni özellikler kazandırdığım için sahnemi yeniden render edeceğim. Tekrar bunun için Render Production butonuna tıklıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada parlamalar, yansımalar vesaireler modelimin üzerinde. Burada vermiş olduğum değerlerin etkilerini görebiliyorum. Şu şekilde. Şimdi işe biraz daha gerçeklik katalım. Yani modelimize bir yansıma haritası atayalım. Bunun için Map standart altından Ray Trace adlı map'i sahneye sürükleyip bırakıyorum. Evet. Şimdi bu map'imizi Node kısmından tutup malzememizin hangi kanalına, tabii ki buradaki Reflection kanalına atayalım. Görmüş olduğumuz gibi atar atamaz zaten malzememizin şekli de değişti. Şimdi benim bu malzemenin değerini kontrol edebilmem lazım. Çünkü ben belki Ray Trace yani yansıma değerini artırmak ya da azaltmak istiyor olabilirim. Bunun için buradaki ana malzememi çift tıklamam lazım ki zaten editörde o açık. Daha sonra buradaki map kısmını genişletiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi e, malzemenin reflection kısmına bağladığım yeni map burada map kısmında aktif olarak seçili ve burada da ilgili map'i yine görmem mümkün.
Şimdi dilersen buradaki yüz kısmına farklı bir değer girebilirim. Örneğin otuz beş yazalım. Gördüğünüz gibi değeri düşürünce malzemem bu durumdan etkilendi. Ben şu aşamada malzememe bir ray trace yani yansıma haritası atamış olsam dahi bu ray trace etkisini malzemem üzerinde göremiyorum. Bu etkiyi malzeme üzerinde görebilmek için toolbar'daki Show Background in Preview butonuna tıklamam lazım. Evet, bu aşamada sahnemi yine Render Production kısmından render edip bu etkinin malzeme üzerinde nasıl bir sonuç yarattığını görmek istiyorum. Bu için toolbar'daki Render Production butonuna tıklıyorum. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi aşağı kısımlarda özellikle birbirleri üzerine yansıma işlemini gerçekleştirmiş. Materyal editörümüzde basit bir malzeme yaratma işlemi bu aşamalardan ibarettir. Şimdi arayüzümüzü biraz daha incelemeye devam edelim. Şimdi sahnemde bir malzeme yaratacağım. Örneğin bir standart malzeme yaratıyorum. Daha sonra buna belki bir map atayabileceğiz. Bu map işlemi için örneğin standart altındaki bitmap e, türünü kullanabiliriz. Şimdi bu işlem için map standart altındaki bitmap'i tutup sol tuş ile sahneye bırakıyorum. Bu durumda bu işlem benden bir resim dosyası seçmemi istiyor. Buradan yüzey görsel adlı dosyayı seçip open komutu veriyorum. Buradan anlayacağınız üzere malzememize bir görsel eklemek için bitmap seçeneğini kullanırız. Bitmap kısmından P N G, P S D, TIFF dosyalarını yüzey görseli olarak kullanabilirsiniz. Size tavsiyem, örneğin Photoshop'ta hazırladığınız görselleri katmanlarını ve kanallarını birleştirmeden direkt P S D olarak programa aktarmanız ve böyle kullanmanız olacaktır. Evet, şimdi aynı işlemi Ray Trace için de yapalım. Örneğin yine burada Map standart altından sahnemize bir de Ray Trace atayalım. Sürüklüyorum. Sadece sahneme bırakıyorum. İşlemim bundan ibaret. Burada Ray Trace'i malzemeye yansıma özelliği kazandırmak için, Bitmap'i ise malzemeye bir yüzey resmi kazandırmak için kullanacağız. Kontrolcüler genelde map'ler ile material arasında aracılık etmeye yarar. Şimdi dilerseniz map kısmından sahnemize bir de kontrolcü ekleyelim. Bunun için listeden Color Correction kontrolcüsünü seçelim. Ve daha sonra sahnemize sürükleyip bırakalım. Bu kontrolcü buradaki bitmap'in renklerini kontrol etmemizi sağlayacak. Onun için burada. Şöyle bir hiyerarşi düzeni yapalım.
Çünkü ne dedik? Material büyüktür kontrolcüden, kontrolcü büyüktür buradaki bitmap'ten. Evet. Artık node yani bağlama sistemini kullanarak malzememize ilgili map'leri hiyerarşi sırasına göre bağlayalım. Öncelikle bitmap'imi Color Correction'ın soldaki map adlı node kısmına bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bağlama işlemini gerçekleştirdik. Şimdi ise Color Correction'ın node kısmını nereye? Malzememin Diffuse Color kısmına bağlıyorum. Dikkat ederseniz kontrolcüyü Diffuse kanalına bağlar bağlamaz malzememin ön izlemesinde buradaki görselimi görebiliyorum. Üzerine çift tıklayarak yaklaşabiliriz. Şimdi sahnede kontrolcümün üzerine çift tıklayarak editörde açılmasını sağlıyorum. Bu aşamada şayet Hue ve Shift değerlerini buradaki kaydırma çubuğunu kaydırırsam buradaki resim görselimin rengini Color Correction'ın etkilediğini, malzeme üzerinde etkilediğini görmekteyim. Bu aşamada kontrolcü ne yapmış oluyor? Buradaki resim görselinin renk kanallarını değiştirerek malzemeye o şekilde bir aktarma yapmış oluyor. Yani ikisi arasında bir aracılık yapıyor. Burada yine çeşitli e, seçeneklerimiz var Color Correction'a ait. Örneğin Lightness kısmında Brightness ya da Contrast gibi değerleriyle görsellerini oynayabiliriz. Tabii ki bunu ben programda yaptım. Bu bir gerçek bir doğa fotoğrafı da olabilirdi. Ya da bir çizim de olabilir. Fark etmez. Bizim için burada önemli olan bunun bir bitmap oluyor olması. Evet. Şimdi ana sahnemize dönelim ve bu malzemeyi atayacağımız nesnemizi aktif edelim. Bunun için pencereyi indiriyorum. Ve burada Layer Manager'ımda Show Shaded kısmındaki lambaya tıklayarak buradaki materyali aktif ediyorum. Şimdi sahnedeki malzememi seçiyorum. Tekrar editörüme dönüş yapıyorum. Şimdi editörüme çift tıklıyorum şu an çünkü buradaki Color Correction'ım e, seçili. Aktif, bunu buradaki parametreden, e, editörden anlıyorum. Parameters editörden. Ben burada Color Correction değil malzemeyi nesneye, e, malzemeyi modelime göndereceğim için modelimi seçmiş olmam gerekiyor. Çift tıklayarak modelimi seçiyorum. Sahnede malzemem seçili ve Assign Material to Selection komutunu vererek buradaki görseli malzememe buradaki materyal özelliklerini kullanarak göndermiş olacağım. Ancak burada şöyle bir durum var. Buradaki materyalimi nesneye gönderdiğim halde ben bu özellikleri buradaki nesne model üzerinde göremiyorum. Bu malzemenin rengini ya da buradaki resim görselini nesnem üzerinde görebilmek için toolbar'dan Show Shaded Material in Viewport seçeneğini aktif ediyorum.
Şu durumda görmüş olduğunuz gibi artık burada malzememin özelliklerini buradaki kutu görseli üzerinden görmem mümkün oluyor. Evet, bu işlemlerimiz de bunlardan ibaret. Şimdi malzememizin şuradaki diğer seçeneklerini de tek tek inceleyelim. Yine burada refraction özelliğimiz cam malzemeler yaratmak için kullandığımız kanaldır. Burada da cam malzeme yaratmak için buraya herhangi bir e, bitmap atabiliriz ya da direkt aktif edebiliriz. Şimdi bu diğer seçenekleri bir örnek üzerinde görelim. Bunun için tekrar e, diş adlı materyalimi seçmem gerekiyor. Evet, diş adlı materyalimi ekrana getiriyorum. Şimdi ben bunun bump kanalına bir e, bitmap bağlayacağım. Daha sonra bu diş e, görseli, e, sahnedeki diş modeli üzerinde render'da kabartma işlemi yapacağım. Ancak öncelikle şunu seçip buradan kaybediyorum. Diş görseline şu şekilde yaklaşıyorum. Tekrar geliyorum buraya. Şimdi ben bu malzemem biliyorsunuz ki diş adlı modele ait. Ben bu malzememin bump kanalına buradaki map standart altından bir bitmap bağlayabilirim. Örneğin ne bağlayalım? Cellular, yani hücre. Hücreyi tutuyorum, götürüp bump kanalına nodes kısmından bağlıyorum. Bağlar bağlamaz gördüğünüz gibi bump e, ön izlemede gördüğünüz gibi bump işlemi malzeme üzerinde tırtıklı delikli bir yüzey oluşturdu. Şimdi ben dilersem buradaki editörde bu map'i parametrelerine erişebilirim. Bunun için üzerine çift tıklıyorum. Buradaki yazıya ve buradan görmüş olduğunuz gibi parametrelerine erişiyorum. Buraya bakalım hemen koordinat kısmına. Buradaki tiling değerini artırırsam, örneğin beş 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 yaparsam bu cellular bu yüzey üzerinde beş kez tekrarlanacağı her yerde, yani X'de, Y'de ve Z eksenlerinde beşer kez tekrarlanacağı anlamına gelir. Bunu dilersek U V'ye de getirebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki seçeneklerden. Örneğin ekliptik'e getirirsek U V'yi kullanır. Object X, Y, Z eksenini kullanabiliriz aynı şekilde. Ben buralara beş yazarsam dediğim gibi bu buradaki doku, buradaki yüzey üzerinde, daha doğrusu malzemem üzerinde, daha doğrusu malzemeden de öte modelim üzerinde beş kez tekrarlanacaktır. Ancak buraları dolayısıyla tiling'de bir yapıyorum çünkü bir kez tekrarlansın istiyorum. Aynı şekilde burada bir angle kısmı var. Angle'da buradaki malzememin, örneğin bump üzerindeki haritanın, şekillerin atadığım nesnenin üzerinde hangi eksende yayılacağını belirler. Örneğin ben buraya doksan, doksan, doksan yazarsam dik açılar, malzemenin x ekseninde bu harita doksan derece şekilde duracak. Y'de, Z'de aynı şeyi yapacak. Evet, buraya geçiyoruz. Burada Cellular'ın e, hücre rengini değiştirebilirim. Ya da buradan Division Color kısmından da yine renkleri müdahale etmem, renklere müdahale etmem mümkün.
Ben burada sadece hücrenin ebatını değiştireceğim. Size kısmına beş yazısının yerine bir yazıyorum. Yani hücreleri biraz daha küçültüyorum. Evet, bu şekilde bir işlem yap. Şu aşamada sahnemi render ediyorum. Bunun için buradaki Render Production butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi malzemenin bump kanalına atadığım cellular'ın kabartma işlemi e, buradaki malzeme üzerinde gözüküyor. Bump kanalı kabartma işlemleri için kullandığımız kanalda. Dolayısıyla ben burada cellular'ı kullandım. Burada cellular'a çift tıklıyorum ön izlemesine. Burada dikkat ederseniz siyahlı beyazlı ve siyah beyaz arasında gri renkler var. Max ne yapıyor? Buradaki siyah renkleri çukurda bırakıyor. Beyaz renkleri haliyle ne yapıyor? Tümsekte kalmış oluyor. Evet, bump işlemi de bu şekilde olmakta. Tabii ben dilersen buradan e, renkleri değiştirebilirim. Örneğin buradan şunu cancel yapıyorum. Şu rengi örneğin kırmızıya getiriyorum. Dokunmadan iç e, konumuna. Bu rengi de örneğin yine kırmızıya getiriyorum. Buradaki koyu bir kırmızı, buradaki açık bir kırmızı. Şimdi ben burada size siyah beyaz dememin sebebi sadece temsilidir. üç D S Max yoksa siyah beyaz renklere değil, koyu ve açık renklere alerjisi vardır. Örneğin ben burada cellular'ın renklerini değiştirdim. Bu mantığa göre artık siyah bir renk yok. Sahnemi render ediyorum ama bump işleminin hala geçerli olduğunu görüyorum. Bu da bunun kanıtı. Ancak ben burada renkleri değiştirdiğim halde dikkat ederseniz benim diş nesnem, modelim bu renklerden etkilenmedi. Neden? Çünkü biz burada dikkat ederseniz bump işlemi yapıyoruz. Yani bir renklendirme işlemi yapmıyoruz. Dolayısıyla bu bitmap, bu harita sadece bump kanalında kabartma işlemine yarıyor. Ancak resim olarak da görünmesini istersem buradaki node'dan tutup bu map'imi buradaki malzememin diffuse kanalına bağlamam lazım. Görmüş olduğunuz gibi şu aşamada direkt işlem buraya yansıdı. Render tuşuna bastığımda artık renklerin de buradaki cellular'ın renklerinin de bu malzemeyi etkilediğini görüyorum. Çünkü artık diffuse yani renk kanalında etkilemiş oldum. Refraction yani kırılma kanalının özelliklerine bakalım. Bunun için kırılma kanalı için ne yapıyorum? Örneğin dilersen buradaki Ray Trace'i direkt node kısmından tutup refraction kanalına bağlayabilirim. Tabi biz bir e, map'i bir materyal üzerinde birden çok kanalda kullanabiliriz. Örneğin bu Ray Trace zaten reflection kanalına bağlı. Ben aynı zamanda refraction kanalına da bağlıyorum. Dikkat ederseniz refraction neydi? Cam yapmak için kullandığımız kırılma kanalıydı.
Ray Trace'i bu malzemenin refraction kanalına bağladığım andan itibaren malzemem cam şeklinde döndü. Tabi bu cam etkisini kontrol etmek için ne yapıyorduk? Malzememize çift tıklıyorduk, editörde açıyorduk, map kısmını genişletiyorduk ve refraction kısmını bulmamız gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi burada refraction direkt aktif oldu. Ben çünkü bunu refraction kanalına bağladım. Artık buradan refraction değerini örneğin kontrol edebilirim. Tabi bu üç olabilir, beş olabilir. Bu kırılma işlemi biraz render'da uzun zaman aldığı için dikkat ederseniz render işlemi biraz daha uzun sürüyor. Evet. Sonucu görmenize gerek yok çünkü zaten çok önemli bir şey değil şu aşamada. Burada bilmeniz gereken bilgi. Yoksa render süresini bekleyecek değiliz. Buradan node'u kopardığım andan itibaren fark ederseniz burada da refraction kanalı devre dışı kalıyor. Son olarak bilmenizi istediğim tek şey, son şey şu olsun. Bir buradaki bir map aynı malzeme üzerinde birden çok kanalda kullanıldığı gibi, hatta şurada bir örneğim var. Aynı burada görmüş olduğunuz gibi follow adlı map iki tane materyalin e, ortak kullanım alanında. Yani demek ki biz map'leri sadece aynı materyalde birden çok kanalda kullanmakla kalmıyor. Aynı map'i farklı materyaller arasında da paylaşabiliyoruz. Örneğin ben burada refraction kanalına bağlayıp burada da reflection e, kısmında bu map'i kullanabiliyorum. Bunların her ikisi ayrı materyaldir. Burada birleşik olduğu e, tek kısım buradaki follow adlı map'tir. Evet, bir material editörün analizini yapmış olduk bu eğitimimizde. Burada bilmeniz gereken başka bir şey yok. Ancak Material Editor'de bol bol, bol bol pratik yapmanız faydanızadır. Çünkü burası çok derin bir dünyadır. Material Editor içerisinde birçok map kanalımız, birçok materyal türümüz mevcuttur.